Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Transfer haberlerinin yeni bir bölümüyle daha sizlerleyim. Eğer siz de futboldaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu Ferdi Kadıoğlu için önemli bir transfer gelişmesi yaşandı. Sport Dijital'in haberine göre İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton genç futbolcuyu kadrosuna katmak için büyük bir teklif sundu. Habere göre Brighton, Ferdi Kadıoğlu için bonuslarla birlikte toplam 35 milyon euroya ulaşan bir teklifle Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Şu anda Brighton Sarı lacivertlerin bu teklife vereceği yanıtı bekliyor. 24 yaşındaki Ferdi Kadıoğlu'nun güncel piyasa değeri 30 milyon euro olarak gösteriliyor ve Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. 2018 yılında Sarı lacivertli takıma katılan milli futbolcu bugüne kadar 199 maçta forma giydi ve bu maçlarda 17 gol ve 22 asistlik bir performans gösterdi. Sizce bu transfer gerçekleşir mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. Spartak Moskova dün Derrick köhn ve Kerem Aktürkoğlu için sarı kırmızılı kulübe 20 milyon euroluk bir paket teklifte bulundu. Cimbom gözden düşen Alman sol bek için gelen 7 milyon euroyu kabul etmek üzere. Köhn yerine düşünen Aston Villa'lı Lucas Digne için yapılan girişimler ise Fransız futbolcunun Türkiye'de forma giymek istememesi üzere sonuçsuz kaldı. Galatasaray yönetimi Kerem Aktürkoğlu için yapılan 13 milyon euroluk teklife de sıcak bakıyor ve oyuncunun kararını bekliyor. Yıldız kanat oyuncusu Rus ekibiyle sözleşme şartları üzerinde anlaşırsa transfer kısa süre içerisinde açıklanacak. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürerken Fred'in yaşadığı sakatlık sonrasında orta saha arayışlarına hız verildi. Calcio Mercato'da yer alan habere göre Fenerbahçe Napoli orta saha oyuncusu Zambo Anguissa ile ilgileniyor. Haberin detaylarında Fred'in sakatlanması sonrasında orta sahayı güçlendirmek isteyen Ali Koç yönetiminin 28 yaşındaki Kamerun'un orta saha oyuncusunun listesine aldığı belirtildi. Ayrıca Fenerbahçe yönetiminin Cengiz Ünder'i takasta kullanabileceği ancak Napoli yönetiminin bu teklife sıcak bakıp bakmayacağının bilinmediği de haberde yer aldı. Transfer markete göre piyasa değeri 27 milyon euro olan Zambo Anguissa geçtiğimiz sezon Napoli formasıyla çıktığı 41 resmi maçta 1 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Trabzonspor yeni sezon transfer çalışmalarını sürdürüyor ve bir transferi daha tamamladı. Bordo Mavili takım Arseni Batagov ile 4 yıllık sözleşme imzaladığını TFF'ye bildirdi. Trabzonspor 22 yaşındaki stoper için Zorya Luhansk'e 1.8 milyon euroluk bonservis bedeli ödeyecek. Ukrayna ekibinde 63 maça çıkan genç oyuncu 3 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Paul Mitchell Galatasaray'ın yıldızını Atatürk Olimpiyat Stadı'nda izledi. Newcastle United'ın sportif direktörü Paul Mitchell Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanan Süper Kupa finalinde Barış Alper Yılmaz izleyerek oyuncu hakkında rapor tuttuğu öne sürüldü. İngiliz basınında çıkan habere göre Newcastle United'ın sportif direktörü Paul Mitchell Barış Alper Yılmaz için Süper Kupa maçını Atatürk Olimpiyat Stadı'nda izledi. 24 yaşındaki oyuncunun menajeri maçın ardından Mitchell ile bir araya gelerek görüşme gerçekleştirdi. Süper Kupa maçındaki performansının hayal kırıklığı yaratmasına rağmen Barış Alper'in Newcastle için önemli bir hedef olduğu belirtildi. Sizce bu transfer gerçekleşir mi?
Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İrfan Can Kahveci için yeni bir transfer iddiası ortaya atıldı. Daha önce Suudi Arabistan ekiplerinden gelen teklifleri kabul etmeyen İrfan Can Kahveci'ye bu kez de Fransa'dan Monaco, İtalya'dan da Lazio talip oldu. Fransız basınından çıkan haberlere göre Monaco ve Lazio Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci'nin transfer şartlarını araştırmaya başladı. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'de 46 maça çıkan İrfan Can Kahveci 18 gol ve 12 asistlik performans sağladı. Beşiktaş Fransız devi Paris Saint Germain'den Cher Ndoye'u kadrosuna katmaya oldukça yaklaştı. Orta sahaya bir transfer yapmayı planlayan Beşiktaş geçen sezon devre arasında ilgilendiği PSG'nin genç oyuncusu Cher Ndoye için yeniden temasa geçti. Siyah beyazlar 20 yaşındaki Senegal asıllı İtalyan oyuncu ile tüm konularda anlaşma sağladı. Ancak mevcut yabancı kontenjanı nedeniyle transfer işlemi tamamlanamadı. Orta sahadan bir oyuncu ile yolların ayrıldıktan sonra Ndoye'un transferinde hareketliliğin artması bekleniyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Real Madrid'i yakından takip eden Defans Central'de yer alan habere göre Manchester United Real Madrid'in Türk yıldızı Arda Güler'i kadrosuna katmak istiyor. İngiliz devinin Arda Güler'i 2025 yılında transfer etmek istediği öne sürüldü. Haberde Manchester United'ın Arda Güler için 100 milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardığı belirtiliyor. Euro 2024'te A milli takım formasını giyen Arda Güler'in transfer market verilerine göre güncel piyasa değeri 45 milyon euro. Sizce bu transfer gerçekleşir mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kerem Aktürkoğlu ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray sürpriz bir isimle ilgileniyor. Lazio Neves 24'te yer alan habere göre Galatasaray Lazio'dan Gustavo Isaksen'i gündemine aldı. Rus temsilcisi Spartak Moskova milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu için resmi teklif yaptı. Taraflar anlaşma sağlarsa Galatasaray kanat oyuncusu arayışlarına yönelecek. Ayrıca Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılığı kesinleştiğinde sarı kırmızılı ekip Gustavo Isaksen için transfer çalışmalarını hızlandıracak. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer siz de futboldaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi unutmayın.